Onun öncesinde gelin bir Ahlatcı Yatırım'a gidelim. Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş olacak karşımızda. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayına. Şimdi içeride biz bilanço sezonunu atlattık diyoruz ve kurdaki yükselişi konuşuyoruz ama yurt dışı piyasalar, Trump'ın açıklamaları, Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasındaki ezeli rekabet ve öte yandan da zannediyorum ki yine bugün bol bol konuşacağımız ve gündemimizde olacak şey küresel piyasalardaki altın fiyatlaması. Elbette gram altına da yansıyacak. Neler söylersiniz?
Evet Güzem, günaydın. Ee, yani içeride şunu söylememiz gerekiyor. Dışarıdaki tüm olumlu e, havaya rağmen, yani özellikle borsalar nezdinde baktığımızda e, içeride piyasa özellikle faizlerin ve kurun belli bir seviyede e, yukarı doğru yönelmesinin e, çok hoşuna gitmiyor. Yani bunu dün Borsa İstanbul için konuşursak e, aslında zaman zaman yükselişler de yaşadığımız, hatta açılışta da e, pozitif başladığımız bir gündü. Fakat gün genelinde e, gelişmeler ne olursa olsun özellikle destek seviyelerinin, yani bin yüz gibi seviyelerin dün tutunamaması e, ve e, faizlerin bir nebze her ne kadar Merkez Bankası işte ortalama fonlamada e, yukarı doğru bir ivmelenmeyle belki fiyat istikrarını sağlamaya çalışıyor ama e, resmi açıklama veya işte resmi bir politika değişikliği olmadan e, şu an için görebildiğimiz kadarıyla kur ve faizdeki yukarı yönlü hareket e, Borsa İstanbul'da biraz daha e, bu satışların özellikle bankacılık tarafında e, bu faiz oranlarıyla herhalde biraz da aktif rasyo tarafında da e, bir nebze olsun beklentinin karşılanmaması e, diyebiliriz buna. Dolayısıyla burada bir satış dalgası var. Bankalara satış gelince de çok doğal olarak endeks bin yüz desteğini aşağı doğru dün kırdı ve bin seksene doğru yöneldi ki bugün de çok değişen bir açıklama veya bir beklenti olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla nispeten yatay diyebileceğimiz bir yurt dışı piyasaya biz bin seksen beş, bin yetmiş beş hatta bin elli hem iki yüz günlük ağırlıklı ortalamalar hem de ana destek olarak bakacağımız bölgeye doğru aşağı doğru bir devam ediş söz konusu olabilir. Eğer bu destek seviyelerinden yeni alışlar gelmezse. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da biraz kur ve faizden dolayı moraller bozuk gibi gözüküyor ve bugün de açılış bir nebze o şekilde gerçekleşecek. Gün içi toparlamasının tek nedeni dediğim gibi bu destek seviyelerinden gelebilecek alışlar olabilir. Şimdi dünya piyasalarında yarınki Powell'ın konuşmaları öncesindeki hem doların doksan üç seviyelerin üstünde endeks bazlı kalması, hem Amerikan on yıllıklarının herhangi bir enflasyon beklentisinde değişikliğe gidip gitmeyeceği konuşulan yine Jackson Hole'daki Powell açıklamaları öncesinde sıfır yetmiş birleri görmemiz bir nebze olsun altını bin dokuz yüz yirmi dolar ons bazında aşağı doğru baskıladığını görüyoruz. Burası iki bin on bir tepesi olduğu için eğer bu te-, tepe seviyenin de altında kalmaya devam edersek son üç dört haftada gördüğümüz gibi fon miktarında veya uzun pozisyonlarda çok agresif bir değişim olmayan altında aşağı doğru hareketin gümüşle birlikte devam etmesi söz konusu olabilir.
Bugün olabilir, yarın olabilir. Bunu çok tabii kestirmek kolay değil ama yönünü biraz daha aşağı doğru çevirdiğini en azından ons altında konuşabiliriz. Tabii kur yedi kırklarda kalırsa ons altında bir gerileme olması gram altında sınırlı da olsa bir geriye doğru hareket getirir. O da dört yüz elli üç seviyeleri olur. Fakat ons altında kalıcı bir aşağı hareket ve kurda da özellikle Merkez Bankası'nın olası bir faiz hamlesi olursa veya herhangi bir politika değişikliği e, toplantı öncesinde gelirse o zaman tabii gram altında da dört yüz elli seviyelerinin, dört yüz elli T L seviyelerinin altını görme şansımız olabilir diyerek sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Yücel Bey aktardıklarınız için diyelim ve hemen Gizem'le başlayalım.